Versin mahkemeye versin. Bu ağacı bu genel ağaç genel. Bahadır. Senin mekanını sikerim bak ha.
Çevreci
Abdi mekanını sikerim bunun.
doğa
Bahadır kestiriyor.
Ne kesiyor bu ağacı?
ben doğa katliamcısı.
Torbalı, Torbalı mahallesine çıkıyorsun ben sizi.
Özgür kestiriyor ben.
Vallahi gelin.
Vallahi kesemez.
Ben kesiyorum. Sen kimsin lan?
Kesilemez. Kesilemez bu ağaç.
Bu ağaç kesilemez.
Tarihi bir ağaç bu.
Bu ağaç kesilemez abi.
Bu ağacı nasıl kestirirsin Bahadır?
Nasıl kesiyorsun? Sen kimsin ya?
Bak elini kaldır.
Kimsin sen? Kimsin sen? Kim? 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 Bu ağacı kesilemez. Kesilemez.
Ya, pat- patlat.
Al. Al. Ben vuruyorum.
Kaç kaç.
Ben vuruyorum. Kestiremezsin bu ağacı. Babamızın, anamızın yadigarı bu ağaç. Bu anamızın.
Sayın, Sayın çevreci İrfan Bey. İrfan Bey.
Anamızın, babamızın yadigarı bu yadigarı.
Bu ağacı kim kestiriyor sorumlusu?
Bahadır, Bahadır.
Bahadır Bulut.
Bucalı Bahadır.
Bucalı Bahadır ağacı kestiriyor.
Aynen. Ben de karşı geliyorum bu ağaca, bu ağaca karşı geliyorum.
Bu ağaç, bu ağaç tarihi bir ağaç. Belediye binasının önünde.
Tarihi eser, eser, eser.
Bu ağacı kestirmek doğa katliamıdır. Sayın İrfan Yılmaz buraya tepki gösteriyor. Var olun, sağ olun.
Aynen doğru, aynen doğru. Ben bu işe katılıyorum.
Katıl bakalım.
Ben bu Yazıbaşı'nın halkı olarak bu ağacın kesilmesine karşıyım.
Bravo, bravo.
Kimse yanlış yapamaz.
Bravo.
Torbalı belediye başkanı dahi yapamaz.
Yapamaz.
Sikerim onu götünden.
Aha.